Aç. Buradan kendine bakıyor. Sütlaç. Kız. Onu yeme bak. Ağzına yine attın bir şey var. Bizim de değiştirdik. Yürü bakalım. <laughs> Oh, maşallah. Gel. Beğendin mi? Gel. Gel yatağa gel.
Arkada da yatıyorlar. Burada deniz, göl ve Bursa Uludağ manzarası olan güzel bir bölgedeyiz.
Hı hı.
Burada temiz havada, güzel etrafımızda doğanın güzelliklerin içerisinde süt üretimi yapmaktayız. Keçilerimiz aşağı yukarı 650 civarında keçimiz mevcut.
Hı hı.
Bunlarla yani her dönem süt almaya çalışıyoruz. Yani
Ne kadar sağım süresi var bunların? Yani kaç ay laktasyonu var?
sağım süreleri 300-330 günlere buluyor.
Hı hı.
Biz bunları 12 aya denk getirmek için sürüyü yazlık, kışlık ve ara dönem olarak bölüyoruz ve 12 ay aynı sütü elde etmeye çalışıyoruz.
Ne kadar süt alıyorsunuz efendim bir keçiden günlük ortalama?
Ortalama şimdi 300 güne vurduğumuz zaman 800 ile 1 ton arasında süt verimleri oluyor yıllık. Bu da günlük ortalama 2.8-3.2 arasında oynuyor. Keçilerimizin ortalaması bu.
Hı hı.
Süt olarak bulunuyoruz. Yani günlük sütümüz mevcut. Daha sonrasında da dondurma sektörüne yani buradan destek sağlamaktayız.
Şimdi dondurma sezonu açıldı. Yoğun bir talep var mı dondurma üreticiliği?
Tabii tabii dondurmaya bir talebimiz, bayağı bir talebimiz var.
Hı hı.
Yani hem kefirimizi hem dondurmamıza sütümüzü yetirmeye çalışıyoruz.
Ne kadar efendim keçi sütünün kilosu?
Şu an keçi sütü parakende 10 lira civarında.
Hı hı. Satılıyor.
Tabii 10 lira civarında satılıyor. Son aşağı yukarı 2 yıldır bu yani millet evlerinde bakım yapıyordu.
Hı hı.
Ama bu pandemi döneminde özellikle doğayla daha çok haşır neşir olmaya başladı insanlar.
Hı hı.
Burada da insana yakınlığıyla keçi bir yönelim oldu. Bizden de mesela damızlık niteliğinde alanlar da oluyor. Kendi bahçelerinde bakmak, yani hobi niyetinde bakmak için de alanlar oluyor.
Hı hı.
Bunun neticesinde bayağı insanların keçiye olan bilgisi arttı.
Kaç aylıkken alıyorlar yavruları?
Bizden aylık değil de 10 günlükken 15 günlük arasında yani bakabilecek duruma sahip olan kişilere biz buradan satış yapıyoruz.
Hı hı. Nerelerde bakıyorlar efendim? Yani nerelerde bakacaklarını söylüyorlar?
Ya şimdi bazı insanlar, kendi keçisi olan insanlar kendi keçisinin altına salaraktan, yani alıştıraraktan o şekilde bakıyor.
Yok şehirden mesela apartmanlarında bakacak alan yoğun talep var mı?
Tabii tabii apartmanlarında, balkonlarında bakan var. Bahçeli ev olup da bahçesinde bakan var. Yani küçük bir işte etrafında bahçesinin kenarında bir yer yapıp orada bakan var.
Niçin talep? Çocuklarının için mi? Çocuklarını sevinsin için mi?
Tabii çocuklarına güzel, yani güzel bir vakit geçirmeleri için bu dönemde çoğu insan dışarı çıkamadı mesela.
Hı hı.
Hayvanlara ilgisi arttı, doğaya ilgisi arttı. Buradan da keçiye yöneldi insanlar.
Çok ne kadar satış yaptınız mesela son 3 ayda?
Son 3 ayda ben 150-200 arası, yani dişili erkekli 150'den fazla, yani 200'e yakın bir oğlak satışı yaptım.
Ne kadar efendim fiyatları oğlakların? Yani satmış olduğunuz küçüklerin?
Küçük oğlakların fiyatları şu an 10 günlük oğlakların fiyatları 200 lira.
200 liradan.
Evet.
Vatandaşlar da uygun geliyorlar değil mi?
Tabii bu yani bakıyor bakıyor yani bez takıp fotoğraflarını atanlar dahi oldu bana.
Bakabiliyorlar mı peki? Apartmanlarında. O kadar yani.
Tabii tabii evlerinin içerisinde bakanlar da var. O kadar çocuklarına alıştırmış. Sonrasında bana geri dönüş yapanlar çok oldu.
Bez takıp böyle geziyorlar öyle mi?
Tabii tabii evlerinin içerisinde büyütüp bez takıyorlar bildiğin. Ha, bez takmaları mesela evde bakmak için özellikle dişi hayvan alıyorlar.
Öyle mi?
Tabii evde bak.
Daha mı uyumlu oluyor mesela?
Tabii beze müsait oluyor.
Anladım.
Ya aynen. Boynuzda tam böyle yere dayamış. O şekilde.